İbn Sina'ya göre su doğrudan bir besin değil ama besinlerin vücuda taşınabilmesi için vazgeçilmez bir araç. Yani yediğimiz, içtiğimiz ne varsa işe yaraması için önce suya ihtiyaç duyuyoruz. Su olmadan ne vitaminler taşınabilir, ne mineraller vücuda geçebilir. Su, bu taşıma işlemini yapan adeta görünmez bir kurye gibi çalışıyor. Su yalnızca taşıma değil, emilim açısından da kritik. Organlarımızın besinleri alabilmesi, hatta vücudun enerji üretmesi bile ancak su sayesinde mümkün. Su yoksa sistem çalışmıyor. İbn Sina bu yüzden suyu diğer tüm elementlerden daha özel bir yere koyuyor. Peki her su aynı mı? Hayır. İbn Sina suyun doğasına göre etkisinin de değiştiğini söylüyor. En faydalı suyun toprağa karışmadan gelen saf ve kokusuz su olduğunu belirtiyor. Yani kaya içlerinden çıkan, güneş ve hava ile temas eden temiz sular, bugün biz buna kaynak suyu diyoruz. İbn Sina bundan yaklaşık bin yıl önce suyun hem fiziksel hem biyolojik değerini bu kadar derinlemesine kavrayabilmişti. Günümüz bilim adamları ise ancak yüzyıllar sonra bu fikirleri deneylerle doğrulayabildi. Bir dahaki yudumda suyu sadece bir içecek değil, hayatın taşıyıcısı olarak düşün. Çünkü bir damla belki de bir ömrün sırrını taşıyor.